Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz canlıların temel bileşenleri olan organik bileşiklerden proteinleri göreceğiz. Ve dersimize başlıyoruz. Proteinler canlıların yapısında en fazla bulunan organik moleküllerdir. İlk önce bunu bilmemiz lazım. Yaklaşık olarak %65'ini oluşturuyor. Yapısında karbon, hidrojen, oksijen ve azot elementleri bulunuyor. Karbonhidrat ve yağlarda dikkat ediyorsanız azottan bahsetmemiştik. Bunların yapısında azot olduğu için ayırt edici bir besindir. Elbette ki taşıdığı gruplara göre kükürt ve fosfor da bulunabilir. Proteinler görev olarak baktığımızda yapıcı onarıcı, enerji verici ve düzenleyici olarak da kullanılır. Yani yapıya ve onarıma katılır, enerji elde etmede kullanılır ve kimyasal reaksiyonları düzenlemede kullanılır. Tabii ki düzenleyicilik görevi elbette ki enzimlerin yapısında apoenzim olarak katılması veya basit enzimlerde direkt protein olarak katılması örnek verilebilir. Bir de hormonların bazıları protein yapıda olduğu için bu yönüyle proteinler düzenleyicidir diyoruz. İnsan vücudunda daha çok yapısal özellik gösterdiğinin demin vurgusunu yaptık. %65 oranında olduğunu söyledik. Bunlar protein olarak depo edilemezler. Fazlası yağ çevrilerek depolanabilir arkadaşlar. Proteinler de büyük moleküller olduğu için kesinlikle sindirilmeden hücre zarından geçemezler ve bunlar da sindirilerek yapı taşlarına ayrılır. Bunların yapı taşlarına amino asit denir diyoruz. Elbette ki amino asitler hücre zarından geçebilirler. Proteinlerin sentezlenmesi genlerdeki şifreye göre gerçekleşmektedir. Ve ribozomlarda protein sentezi gerçekleşir. Ve amino asitler biliyorsunuz proteinlere dönüşürken olayın ismi de dehidrasyondur. Birazdan bahsedeceğiz bundan. Yani su açığa çıkararak birleşen reaksiyonlardır. Genetik şifreye göre sentezlenir dedik. Genetik şifre kişiye özgü olduğuna göre bu yüzden sentezlenen proteinler de canlıya özgü olmuş oluyor. İşte doku nakillerdeki problemlerin sebebi de budur. İnsanlardaki dokular, sahip oldukları dokular kişinin genetik şifresine özgü proteinlerden üretildiği için o yüzden doku nakli problemlerinin sebebini oluşturmaktadır. Proteinlerin yapı taşına amino asit denir dedik. Amino asitleri incelemeye başlarsak elbette ki proteinlerin temel yapı birimidir. Ve yapısını incelediğimizde arkadaşlar 3 tane grup vardır. Bunlardan birincisi şurada gördüğümüz amino grubu. İkincisi karboksil grup. Üçüncüsü ise radikal gruptur. Elbette ki karbon 4 bağ yapacağı için boş olan dördüncü bağ ise hidrojen bağlanmıştır diyoruz.
Ortamda birikmesi asitliği arttırır, pH düşmesine sebep olur diyoruz. Fakat kimya biliminde amino asitleri incelerken şöyle bir ifade kullanılıyor. Amino grubundan dolayı bazik özellik gösteriyorlar. Karboksil grubundan dolayı da asidik özellik gösteriyorlar. Bu tip moleküllere veya bu tip maddelere amfoter maddeler deniliyor. Fakat biyolojide amfoter maddesi yani özelliği bizi çok ilgilendirmiyor. Biz amino asit dediğimiz için asit olarak değerlendiriyoruz. Sorularda gelirse proteinlerin sindirimi sonucunda ortamın pH'ı düşer diyeceğiz. Asidik özellik kazanır diyeceğiz. Bu kabuldür yani böyle anlatılıyor. İnsanda protein sentezine katılan 20 çeşit amino asit olduğunu biliyoruz. Ve bu 20 çeşit amino asidin farklılığını amino ve karboksil grubu oluşturmaz. Bunlar her amino asit de aynıdır. Amino grubu ve karboksil grubu aynıdır. Sadece radikal grupları farklıdır. O zaman 20 çeşit amino asitte farklılığa sebep olan radikal gruptur diyoruz. 20 çeşit amino asidin 12 çeşidi insan vücudunda dönüşüm reaksiyonlarında sentezlenirken 8 çeşidinin bu şekilde sentezi yoktur. O zaman bu 8 çeşidini muhakkak dışarıdan hazır almamız gerekiyor. Bu amino asitlere temel amino asitler veya esansiyel amino asitler denir. Elbette ki üretici olan canlılar yani bitkiler tarafından tamamı üretilebilir. Amino asitler birbirine bağlanarak proteinin yapısını oluşturuyor. İki amino asidin birbirine bağlanırken şöyle şekilde de gördüğümüz gibi birinci amino asidin karboksil grubu ile ikinci amino asidin amino grubu bir araya geliyor. Yani bir önceki amino asidin radikal bir önceki amino asidin karboksil grubu bir sonraki amino asidin amino grubu arasında peptit bağı kuruluyor. Dikkat edin, karboksil grubundan hidroksil ayrılıyor. Amino grubundan ise hidrojen ayrılıyor. Hidroksil ile hidrojen birleşerek suyu oluşturuyor. Geri kalan radikal gruptaki karbon ile amino grubundaki azot arasında peptit bağı kurulmuş oluyor. O zaman iki amino asidin birleşmesiyle bir peptit bağı kuruluyor ve bir molekül su açığa çıkıyor diyoruz. Su açığa çıkaran reaksiyonlara zaten dehidrasyon denir ve bu sayıda amino asitlerin sayısı arttıkça 3. 4. 5. amino asit birleşerek peptitleşme olayı meydana gelmiş olur ve n tane amino asidin birleşmesiyle de oluşmuş yapıya polipeptit diyoruz.
Üretilen polipeptitler elbette ki proteinlere dönüşüp görev yapabilir hale gelmesi gerekiyor. O yüzden 3 boyutlu yapı kazanması gerekiyor. Bu yapılar düz yapıda olabilir, primer, sekonder yapıda olabilir, sarmal yapıda oluyor, tersiyer olabilir, yumak gibi, kuaterner olabilir, farklı tersiyer proteinlerinin bir araya gelmesiyle oluşmuş yapılardır. Daha kompleks yapılı proteinlerdir kuaterner. Polipeptitlerin yapısına hangi aminoasit çeşidinin hangi sırayla geleceği DNA tarafından belirlenir. Demin söylemiştik, genler tarafından sentezlenir demiştik. Bu yüzden yakın akraba olan canlılarda DNA benzerliğinden dolayı proteinler de benzer olacaktır. O yüzden doku nakillerinde ilk önce akrabaların organlarının testinin yapılmasının sebebi budur. En çok benzerlik elbette ki akrabada olması beklenir. Ama hiç akraba olmayan, tamamen yabancı bir kişide de benzerlik olabilir. Sadece diyoruz ki akraba olanlarda benzerlik ihtimali daha yüksektir. Proteinlerin birbirinden farklı olma sebeplerini şu şekilde sıralarız. Amino asit sayısı, amino asit sırası ve amino asit çeşitlerinin farklı olması sentezlenen proteinlerin de farklı olmasını sağlamaktadır diyoruz. Fazlaca sorularda gelen peptit bağı çeşitliliği gibi sorular var. O yüzden peptit bağının çeşitliliğe hiçbir etkisi yoktur diyoruz. Proteinler elbette ki yüksek ısı, yüksek basınç, pH değişikliği gibi etkenler karşısında yapıları bozulabiliyor. Bu olaya denatürasyon denir. Natürel doğal demek. D olumsuz anlamını verdiği için doğal olmayan yapıya dönüşmüş oluyor. Denatürasyon ifadesi budur. Ve birçok denatüre olmuş protein geri dönüşümsüzdür. Yani tekrar düzeltilemez. Fakat istisna da olsa bazı proteinler, yani denatürasyona uğramış proteinler eski haline dönüşüyorsa buna da renatürasyon deniyor. R ifadesi yeniden demek. Yani restart, replay, yeniden başlatmak, yeniden oynatmak anlamına geldiğini biliyorsunuz. Yani burada da renatürasyon tekrar doğal yapıya dönüşüm demek. Evet arkadaşlar, son olarak da proteinlerin canlılar için öneminden de bahsedelim, örneklerini verelim ve konumuzu burada sonlandıralım. Bir kere demiştik ki enzimler ve hormonların yapısına katılıyor. Bu yüzden düzenleyicidir diye de söylemiştik. Bu yönüyle çok önemlidir. Hücre zarının yapısına katılır. Biliyorsunuz akıcı mozaik zar modelinde proteinler gömülü veya yüzeysel protein olarak bulunuyordu ve bunlar sürekli yer değiştirebiliyorlardı.
Bağışıklığın sağlanmasında önemlidir. Özellikle antikor biliyorsunuz antijenlere karşı üretilir. Bunlar da protein yapıda olduğunu söylüyoruz. Doku ve organların onarımını sağlar. Ayrıca solunum gazlarının taşınmasında da görev alır ve kana kırmızı rengini verir. Bunu yapan molekül, yani özel pigmentimiz, protein yapıda olan pigmentimiz hemoglobindir arkadaşlar. Son olarak diğer görevlerinden de bahsedelim. Mesela kanın pıhtılaşmasını sağlayan pıhtılaşma proteinleri vardır. Protrombin ve fibrinojen. Bunu karaciğer üretiyor biliyorsunuz. Bunlar da protein yapıdadır. Sorularda geldiği için vurgu yapmamız gerekiyor. Heparin denen bir madde var. İşte kanın damar içerisinde pıhtılaşmamasını sağlayan bu madde protein yapıda değil, polisakkarit yapıda olduğunu bilmemiz lazım. Buna dikkat edelim. Yani pıhtılaşma kelimesi geçince hemen protein diyoruz ama pıhtılaşmamayı sağlayan heparinin polisakkarit olduğunu da vurgusunu yapmış oluyoruz. Elbette ki kanın ozmotik basıncını albümin ve globulin dediğimiz proteinler sağlıyor. Ve böylece dokuyla kan arasında madde alışverişini düzenliyorlar. Dolaşım sisteminde Starling hipotezinden bahsedilecek yani. Kas kasılmasında görev alıyor. Özellikle aktin ve miyozin proteinlerinden bahsedeceğiz. Bunu da kas sisteminde anlatacağız. Kas yapısında oksijen depolar diyoruz. Bir pigment de çizgili kaslarımızda vardır. Kırmızı rengi veren miyoglobin pigmenti. Bu da protein yapıdadır diyoruz. Arkadaşlar bugünkü konumuz buraya kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Anlatılan konularla ilgili anlaşılmayan noktalarda yorum altına yazabilirsiniz. Muhakkak yorumlarınızda geri dönüşüm yapacağım. İyi çalışmalar, iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.